Evet sevgili motosiklet severler, dostlar, motorumuzu toparlamaya başlıyoruz. Biliyorsunuz ilk aldığımda da göstermiştim zaten. Benzin hortumundan kaçak yapmış ve bakın hortumdan yapan kaçaklar da benzin kaçakları buralarda böyle lekeler oluşturmuş. Onu temizleyeceğiz. Önce işlemimize motoru toparlamakla bu işlemden başlayıp motorumuzu ok gibi yapacağız. Hadi başlayalım. Ya Allah, Bismillah. Şimdi taktiğimiz benzini benzine temizlettirmek olacak. Bunun için pet şişesinin içine benzin koydum ve tepesini incecik deldim. Ve bir tane diş fırçasıyla ovalayarak bu benzin kalıntılarını motorun üzerinden götüreceğiz. Etkili oluyor mu? Evet oluyor. En azından en kabasını böyle alıp incesine de gerekirse bir pasta cilayla müdahale edeceğiz dostlar. Evet. Bakın gidiyor mu? Evet gidiyor dostlar. Sabırla yavaş yavaş güzelce temizliğini yapacağız. Tabi bu işlem için fazla benzini de alt tarafına aksın diye altına bir kap koyuyoruz ki hem çevre kirlenmemiş olur hem de tekrardan çıkan aşağı giden benzini tekrardan ovalamak için kullanabiliriz. Şunu diyebilirsiniz, ya abi benzin çok pahalı, sen böyle kullanıyorsun falan. Değil arkadaşlar. Tamam benzin pahalı, litresi 8 lira ama bir temizlik malzemesi almaya kalktığınızda çok çılgın paralar vermek zorunda kalırsınız. Yani bunu 7 liraya 8 liraya mümkün değil bir temizlik malzemesiyle temizleyemezsiniz. O paralara bir temizlik malzemesi alamazsınız. Kaldı ki buraya neyin iyi gelip neyin kötü geleceğini de bilemezsiniz. Dolayısıyla bu zaten üzerine benzin akmış. Dolayısıyla da benzin testi yapılmış. Biz başka hiçbir kimyasalın ne gibi tepkiler doğuracağını, oluşturacağını, deformasyon yapacağını testine kafa yormadan gönül rahatlığıyla bununla temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Evet. En sonda pasta cila çekmeyi düşünüyorum. Bakalım planladığımız gibi ilerleyebilecek miyiz dostlar?
Evet arkadaşlar, şimdi de aspirinle şöyle bir temizlik yapacağım ama spreyim bozuk. Evet. Aspirinin maalesef spreyi bozuk olduğu için bunun içine kattım. Bununla ovalayacağız dostlar. Evet arkadaşlar, son tahlilde baya baya bir lekesini giderdik. Tabi bu arada daha önceden böyle bir ovalamışlar, sürtmüşler, böyle buralara falan bir çizik yapmışlar. Dolayısıyla çok sıkıntı değil. Bu kadar temizliğini yaptık. Artık bundan sonra da yani çok fazla yapabilecek bir şey yok. Bu şekilde kalacak. Eğer çok orijinal istersek de söküp boyatmamız gerekir. Bence gerek yok. Temizliğini yaptık. Şimdi de komple bir boy abdest aldıralım. Bir temizliğini yaptıralım. Motor şöyle bir ortaya çıksın dostlar. Peki bu çalışmamız bu şekildeydi. Yıkama çalışmamızı da ayrıyeten yapacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.